2020 Formula 1 sezonu geç de olsa başladı ve yarışların çoğunluğu, hadi Macaristan'ı, İspanya'yı falan saymayın, oldukça keyifliydi. Mesela Monza, Gasly AlphaTauri ile kazandı. Petronas'la bilgin olsun da Williams, eskiden Sauber olan, şu an Alfa Romeo gibi garaj takımlarından ziyade sporda şimdiye kadar yer almış, halen yer almakta olan ve yakın gelecekte girmeye hazırlanan otomobil üreticilerine bir göz atacağız. Formula 1 denilince akla ilk gelen ekiplerden olan Ferrari, sporun en uzun soluklu takımı konumunda. Enzo Ferrari'nin 16 Kasım 1929'da kurduğu Scuderia Ferrari aslında Alfa Romeo'nun yarış takımı olarak hayatına başladı ve İtalyan markanın yarış otomobillerini üretti. 1938'de Alfa Romeo yönetiminin yarışlara kendi adıyla katılma adını açtığı Alfa Corse ile Scuderia Ferrari aslında bu ekibe katılmaya zorlandı. Fakat Enzo itirazları dolayısıyla 1939'da ekipten atıldı ve kendi adına 4 yıl boyunca motor sporlarında aktivite yapması engellendi. Aynı sene Alberto Massimino tarafından tasarlanan Tipo 815 adlı 1.5 litrelik 8 silindirli yarış aracı Ferrari'nin ilk makinesi denebilir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra eski Alfa çalışanlarını toplayan Enzo, yeni Scuderia Ferrari'yi kurdu ve takım 1950'deki ilk Formula 1 Dünya Şampiyonası ile gridde yerini aldı. Mugello'da 1000. yarışına çıkacak olan Scuderia Ferrari şimdiye kadar 16 takımlar şampiyonluğu, 15'te sürücüler şampiyonluğu elde etti. İlk şampiyonluklar bireysel alanda Alberto Ascari ile 1952'de, takımlarda ise 1961'de geldi. Ferrari'nin son markalar şampiyonluğu Massa Raikkonen ikilisiyle 2008'de gelirken Şahlanan At'ın son sürücü şampiyonu ise 2007 yılında Kimi Raikkonen oldu. Formula 1'in tarihinde İtalyan üreticilerin büyük önemi var. Bu yüzden ikinci basamaktaysa Alfa Romeo'ya yer verdik. İlk resmi şampiyon olan 1950'yi kazanan Giuseppe Farina'nın altında bir Alfa vardı. 50 ve 51'de kendi adıyla yarışan takım daha sonra grid'e veda etti. 79'da Autodelta'ya kendi adına araç geliştirme izni veren Alfa, 85 yılına kadar sporda Benetton ile yoluna devam etti ve bu yılın Avustralya yarışı ile pistlerden bir kez daha çekildi. 1993'te Formula 1'e adım atan Sauber ekibi 2019'dan beridir Alfa Romeo Racing Orlen adıyla Ferrari destekli bir fabrika takımı olarak yoluna devam ediyor. Bak nereden nereye.
Hazır İtalya'dayken buradan devam edelim. 54 yılında şampiyon olan Juan Manuel Fangio aslında bunu Maserati ile yapmadı. Ancak sezonun ilk 3 yarışını İtalyan markayla tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yarışa katılmayan Fangio, Maserati'si ile diğer iki yarışı kazanmıştı. Maserati'nin F1 macerası 69 yılına kadar sürdü ve bu süreçte 9 galibiyet, 2 de sürücüler şampiyonluğu geldi. 2009 sonunda Brawn GP'yi satın alarak fabrika takımı olarak grid'e dönen Mercedes-Benz, 2014'te başlayan turbo hibrit çağının en başarılı otomobillerini üreterek bu seneden beridir tüm şampiyonlukları evine götürdü ve götürmeye de devam ediyor. Sanırım 2020'de de öyle olacak. Şu anda Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas ile yarışan ekibin F1'e ilk resmi girişi ise Maserati ile sezona fırtına gibi başlayan Fangio'nun transfer edildiği 1954 Fransa Grand Prix'sidir. O yılı şampiyon tamamlayan ekip 1955'te spordan çekildi. 2010'dan beridir yeniden aktif olarak sahalara dönen marka bu süreçte motor tedarik ettiği McLaren Mercedes'i ve Brawn GP'yi de sayarsak 8 takımlar şampiyonluğuna erişti. Sürücülerde ise 54, 55, 98, 99, 2008, 2009 ve 2004-2019 sürecinde tam 12 şampiyonluk Alman markanın oldu. Almanya'ya yaptığımız kısa ziyaretten sonra Formula 1'in ana vatanı sayabileceğimiz İngiltere'nin ilk ekibiyle karşınızdayız. Teknik deha Colin Chapman'ın 1948'de kurduğu Lotus Cars, 1958'de Formula 1'e adım attı ve ilk şampiyonluğunu 63 senesinde Jim Clark'la Lotus Climax olarak aldı. Team Lotus 2010'larda kısa süreliğine tekrar grid'e dönmüş olsa da artık maalesef hayatta değil. Yine de hızlanmak için ağırlığı azalt felsefesiyle yarışan ve Formula 1 dünyasını zemin etkisi hadisesiyle tanıştıran ekip denilince akla elbette John Player Special giydirmeli 85 Lotus'u ile Ayrton Senna geliyor. Huzur içinde yatsın. İngiliz takım 1958 ile 94 arasında 7 takımlar 6'da sürücüler şampiyonluğu elde etmeyi başardı bu arada. Aslında Mavi Oval Formula 1'de hiçbir zaman takım olarak yer almadı ancak 1960'lardan 2004'e kadar çeşitli takımlara motor sağladı. Ford imzalı motorların ilk şampiyonluğu 1968'de Lotus'la gelmişti. 1997 yılında 3 kez dünya şampiyonu Sir Jackie Stewart'ın takımı Stewart Racing'i bir nevi fabrika takımı olarak kullanan Ford, 2000 yılında takımı satın alarak o dönemde bünyesinde yer alan Jaguar'ın adıyla Jaguar Racing olarak gridde yer aldı. Bu süreçte birkaç güçlü sıralama ve yarış performansı haricinde pek başarısı olmayan ekip Formula 1'deki ömrü boyunca motoruyla 10 üretici şampiyonluğunda rol oynadı.
Ferdinand Porsche 20'lerde ve 30'larda Mercedes ve Auto Union için yarış araçları tasarlıyordu. Fakat ekibin resmi şampiyonalardaki fabrika takımı olarak tek varlığı 57-62 arasındaydı ve bu süreçte Alman marka sadece 804 kodlu modeliyle 62 Fransa Grand Prix'sinde Dan Gurney ile galibiyete ulaşabildi. 70'lerde turbo motorda yakaladığı başarı ile 90 derece V6 turbolara geçen Formula 1 dünyasına 83'te TAG ismiyle katılan Porsche 84 ve 85'te McLaren takımına motor sağladı ve bu süreçte 19'u Alain Prost'a, 6'sı Niki Lauda'ya ait olmak üzere 25 galibiyet ve 2 dünya şampiyonluğu kazandı. Japon markanın Formula 1 ile ilişkisi hep kesintili oldu. 64'ten bu yana belirli periyotlarla sporda yer alan Honda 64-68 yıllar arasında fabrika takımı olarak yarıştı. İlk zaferine 1965 Meksika Grand Prix'sinde ulaşan ekip 68'de gridden çekildi. 83'te motor tedarikçisi olarak geri dönen Honda, 86 ve 87'de Williams ile 88-91 arasında ise McLaren'la toplamda 6 şampiyonluk kazandı. 92 sonunda spordan yine ayrılan Honda 2000'de BAR ile tekrar grid'e döndü. 2006'da Jenson Button'ın galibiyeti dışında 2004'te de dünya ikinciliğine imza atan Honda 2006-2008 arasında yeniden fabrika takımı oldu ancak 2007 ve 2008'in zayıf geçmesiyle bir kez daha Formula 1'den çekildi. 2015'te turbo hibrit çağında McLaren'la yeniden pistlere çıkan Honda kötü geçen birkaç yılın ardından 2018'de Scuderia Toro Rosso'nun motor tedarikçisi oldu ve 2019 itibariyle Red Bull Racing'i fabrika takımı olarak kullanıyor. Geniş Formula 1 tarihinde 70'ten fazla Grand Prix zaferine erişen Honda bu sezonda 70. yıl Silverstone ve Monza yarışlarını kazanmayı başardı. Bu kazanımlar Honda'yı F1 tarihinin en başarılı 5. ekibi yapıyor. 77 ile 85 arasında fabrika takımı olarak yarışan Renault, 80'lerde turbo çağında motor tedarikçisi olarak yoluna devam etti. 92 itibariyle Williams Renault olarak şampiyonluk kazanan ekip daha sonra 93, 94 ve 95 senelerinde yine Williams ve Benetton Formula Team adıyla şampiyonluklara imza attı. 2002 yılında Renault F1 Team olarak spora dönen Fransız üretici 2010'a kadar fabrika takımı olarak yoluna devam etti ve Fernando Alonso ile 2005 ve 2006'yı şampiyon tamamladı. 2010 ile 15 arasını yine motor tedarikçisi olarak sürdüren Renault, 2016'dan beridir yeniden fabrika takımı olarak sporda yer alıyor ve yeni dönemde elde edilen en iyi sonuç en son Daniel Ricciardo tarafından Spa'da elde edilen dördüncülük oldu. Renault 50 yıla yaklaşan Formula 1 geçmişinde 12 takımlar 11 sürücüler şampiyonluğu alırken 168 tane de yarış zaferine imza attı.
Formula 1 tarihinin en köklü isimlerinden olan McLaren da sporun en başarılı ekipleri arasında yer alıyor. Yeni Zelandalı Bruce McLaren'ın kurduğu ve vefatına kadar yarıştığı McLaren 66'dan beridir yarışlarda yer almakta. Kariyeri boyunca birçok motor üreticisiyle çalışan McLaren'ın en ünlü şampiyonlukları ise Honda ve Mercedes motorlarıyla geldi. Şimdiye kadar neredeyse 900 yarışa çıkan McLaren toplamda 8 takımlar 12'de sürücüler şampiyonluğu aldı. İngiliz ekip ilginç şekilde hiçbir zaman kendi motorlarıyla F1'de yer almadı. McLaren'ın en ünlü şampiyonları arasında Ayrton Senna, Alain Prost, Mika Hakkinen ve Lewis Hamilton gösterilebilir. Tabi Lauda'yı da unutmamak lazım. Yeniden İtalya'dayız. Sant'Agata Bolognese merkezli süper otomobil üreticisi Lamborghini 89 ile 93 yılları arasında V12 motoruyla Formula 1 gridinde yer aldı. Fakat bu periyotta yalnızca 1990 Japonya Grand Prix'sinde bir tane üçüncülük elde edebildi. Larrousse, Ligier, Modena, Minardi ve Team Lotus'a motor tedarik eden Lamborghini'nin elde ettiği bu başarı ise Lola şasilerinde gelmişti. 1950'lerde ve 60'larda birkaç yarışa çıkışı saymazsak BMW'nin Formula 1 macerasının 82'de motor tedarikçisi olarak başladığını söyleyebiliriz. 88'e kadar Brabham, ATS, Arrows, Benetton ve Ligier ekiplerine motor sağlayan BMW, 1983'te Nelson Piquet ile şampiyonluğa ulaştı ve 88'e kadar 9 galibiyet elde etti. 12 yıllık aradan sonra BMW 2000 yılında Williams'la beraber spora geri döndü ve 2005'e kadar bu ekiple birçok yarış zaferine imza attı. 2006'da Cosworth'u seçen Williams'a karşılık BMW 2006-2009 arasında Sauber takımını satın alarak gridde yarıştı. 2008'de Robert Kubica ile ya da Kubica ile zafere de ulaşan ekip 2009 sonunda spordan çekilmesine rağmen Sauber 2010'da motorlarını Ferrari'den alsa da BMW'yi isminde kullanmaya devam etti. Peugeot'un motor sporları departmanı Peugeot Sport 94-2000 arasında Formula 1'de de mücadele etti. İlk senesinde McLaren'a motor tedarik eden üretici 95-97 sürecinde Jordan F1 Team ile gridde yer aldı. 98-2000 arasında 5 kez dünya şampiyonu Alain Prost'un takımı
Gauloise.
Prost, Peugeot'da görev yaptıktan sonra pistlerden ayrılan Peugeot'un V10 motoru 9 kez üçüncülük, 5 kez de ikincilik alarak podyuma çıkmayı başardı. Toyota'nın Formula 1 yolculuğu aslında biraz beklentilerin karşılıksız kaldığı bir macera olarak adlandırılabilir. 2002 yılında Allan McNish ve Mika Salo ile grid'e giriş yapan Toyota ilk yarışından puan çıkarmayı başarmıştı. Tabii ki bunda Ralf Schumacher'in tetiklediği efsanevi kazada gridin yarısının yarış dışı kalmasının da etkisi var. Ancak Salo'nun aldığı altıncılık markaya ilk puanlarını getirmişti. 2002-2009 arasında birkaç kez pole pozisyonu alınsa da Toyota'nın elde ettiği en iyi sonuç 2005'te Malezya ve Bahreyn'de 2009'da ise Singapur ve Japonya'da gelen ikincilikler olmuştu. Japon marka beklediği galibiyeti bulamayınca 2010 yılında spordan çekilme kararı aldı. Fakat işin ilginç tarafı rüzgar tüneli verilerine göre 2010'un en iyi otomobilleri arasında yer alan ve şampiyonluğu da göğüsleyen Red Bull RB6'dan daha hızlı bir Toyota olmasıydı. Kim bilir, Toyota sporda kalsa şu anda Timo Glock veya Jarno Trulli'yi şampiyon görebilirdik. Bu olmasa bile Toyota hasret kaldığı o galibiyeti yüksek ihtimalle alırdı. Brabham bu listeye son anda giren iki üreticiden birisi. Orijinal olarak Formula 1 takımı olan Brabham 2008'de BT62 adlı süper aracı ile otomotiv sektörüne giriş yaptı. 60'ta Avustralyalı yarış pilotu Jack Brabham'ın ve tasarımcı Ron Tauranac'ın kurduğu takım 30 yıllık tarihinde 4 sürücüler 2 takımlar şampiyonluğu kazandı. İlginç bir bilgi, Jack Brabham'ın 1966'da kazandığı şampiyonluk Formula 1 tarihinde bir pilotun kendi adını taşıyan aracıyla elde ettiği tek şampiyonluktur. Maalesef Bruce McLaren yarışlar kazansa da ömrünün yettiği süreçte otomobiliyle şampiyonluğa ulaşamamıştı. Listenin diğer son dakika golcüsü ise henüz bu hakkı daha kazanmamış bir marka. Bir süredir Red Bull Racing üzerinden isim olarak Formula 1'de yer alan Aston Martin 2021 sezonunda Pembe Panter olarak bilinen Racing Point aracının yerini alacak. Lawrence Stroll'ün hisseleri satın almasıyla katıldığı Aston Martin grubu önümüzdeki yıl kendi adıyla fabrika takımı olarak yarışacak fakat motor olarak Mercedes-Benz'den yararlanılacak. Bildiğiniz gibi İngiliz üretici spor otomobilleri ve ilk SUV modeli DBX'e de bu markanın güç ünitelerine yer veriyor. Geldik bir Petronas'la bilgin olsunun da sonuna. Aslında Bugatti, Lancia gibi markalar da çok kısa süreli denemeler yaptı sporda ancak bunları listeye eklemedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için like ya da dislike tuşlarına basmayı, yorum yapmayı ve mümkünse bu naçizane içeriğimizi paylaşmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı ve internet sitemizi de öksüz bırakmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. İyi sürüşler.